YouTube kanalımız K4 English'tesiniz. Hoş geldiniz. Ben Hilal Hoca. Umarım iyisinizdir. 90 derste kelime, okuma, gramer tüm hızıyla devam ediyor. Biz her gün üretiyoruz. Her gün içeriklerimizi koyuyoruz. Tik atıyoruz ve zinciri kırmıyoruz. Umarız siz de zinciri kırmıyorsunuzdur. YDS, YÖKDİL ve YDT hazırlığında kitaplarımızla, eğitim paketlerimizle, YouTube kanalımızla sizi desteklemeye devam edeceğiz. Bakalım bugün hangi şehirdeyiz? 59. dersteyiz ve 59 plakasıyla Marmara bölgesinin güzel şehirlerinden biri olan Tekirdağ'a gidiyoruz bugün. Bu videomuzu Tekirdağlılara armağan ediyoruz. Bizden size kocaman sevgiler, selamlar. Bildiğiniz üzere biz bütün bu video dersleri bu gördüğünüz kitabımızdan işliyoruz arkadaşlar. Kelimesi, okuması, grameri, test soruları, okuma parçaları, hocanın aldığı notlar vesaire hepsi elimde olsun istiyorsanız beni izlerken siz de altını çizerek, highlightlayarak notlarınızı eksiksiz bir şekilde ve kalıcı bir şekilde çalışabilmek istiyorsanız bu kitabı incelemenizi tavsiye ediyorum. Detaylar açıklamada. 59. ders ve okuma dersi yepyeni bir parçayla karşınızdayız. Hadi başlayalım. Bugün temamız edebiyat, literature tema olarak yine bütün sınavlara hizmet edebilir diye düşünüyorum. Parçamızın adı da gördüğünüz gibi Jane Eyre, bir romanı ele alacağız. Sorulara önce hızlıca bir bakmak istiyorum. Soruların biraz zorlaştığını, parçaların biraz zorlaştığını ve uzadığını sen de görüyorsundur herhalde. Birinci soru, which one of the following can be concluded from the passage diyor. Yine bir sonuç ve çıkarım yapacağız. Genel bir soru bizi bekliyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangi sonuca varılabilir diyor. A'ya baktığımda Jane Eyre is an autobiography of Currer Bell who gives an account of her life story diyor. Jane Eyre'ın bir otobiyografi olduğunu söylüyor ve Currer Bell'e ait bir otobiyografi olduğunu söylüyor. Onun hayat hikayesini anlatan mı acaba? Bunu bulmak kolay olabilir diye düşünüyorum. B şıkkı, America is where the world popular book Jane Eyre by Bronte was first published. Bronte tarafından yazılmış olan dünyaca ünlü Jane Eyre kitabının yayınlandığı, ilk yayınlandığı yer Amerika'dır mı acaba? First dikkatimi çekti mesela burada. C şıkkı, the author of Jane Eyre preferred to use a different name instead of the real one. Jane Eyre'ın yazarı gerçek isminin yerine farklı bir isim kullanmayı tercih etti mi acaba? Okuyunca bulması kolay olacak. İkinci sorudayım. İkinci soruda da it is clearly mentioned in the passage that diyor. Parçada açık açık ifade edilmektedir ki dedi ve genel bir soru köküyle girişini yaptı yine. A şıkkında different stages of life of the heroine are covered in the book. Kahramanımızın hayatının farklı aşamaları kitapta ele alınmıştır. B şıkkı Jane Eyre is criticized for its distinct style and choice of expression. İfade ve söylemlerdeki tarzı ve seçimi farklı ayırt edilen tarzıyla, stiliyle Jane Eyre eleştirilmektedir mi?
C şıkkı, social issues of the time, zamanın sosyal meseleleri büyük ölçüde etkiledi. Neyi? Jane Eyre'ın way of living, yaşam tarzını büyük ölçüde etkiledi mi? True false yöntemiyle yine kelimelerdeki keywordlerin çağrışımıyla benzer bir kelimeye denk geldiğimiz yerde parçada durup şıkları teyit edebiliriz. Üçüncü soru yine genel bir soru. The author wrote the passage to inform the readers about the fact that. Yazar parçayı aşağıdaki hangi gerçekle ilgili okuyucuyu bilgilendirmek için yazmıştır diyor. A şıkkı diyor ki The style of narrating of Jane Eyre, Jane Eyre'daki hikaye anlatım stili was affected by the period's great works of literature. Dönemin büyük edebi eserlerinin etkisiyle ortaya çıkmıştır ya da dönemin büyük edebi eserlerinden etkilenmiştir mi? B şıkkı, The protagonist in Jane Eyre is the one who tells the readers the story herself. Jane Eyre'daki esas karakter, iyi olan o karakter, hikayeyi anlatan kişidir kendisi bizzat. Kime yapıyor peki bunu? Kime anlatıyor? Okuyuculara anlatan kişi midir? Bakacağız. The psychology of the protagonist is not affected positively or negatively by her experiences. Protagonistimizin yani esas karakterimizin psikolojisi negatif ya da pozitif bir şekilde tecrübelerinden etkilenmemiştir mi? Okuyunca karar veririz. Dördüncü soru yarım bir soru kökü. It is stated in the passage that diyor. Parçada anlatılmaktadır ki, yine genel bir soru arkadaşlar. Ve sorumuzun A şıkkı diyor ki The author expresses social criticism from a religious point of view. Yazarımız sosyal eleştiriyi dini bir bakış açısıyla ifade etmektedir. B şıkkı, Details of the heroine's religious and spiritual character. Kahramanımızın dini ve ruhani karakterinin detayları açık bir şekilde kitapta verilmektedir mi? Ve C şıkkı, Jane Eyre is listed among successful romance novels despite its unfamiliar narrative style. Sıra dışı olan hikaye anlatım stiline rağmen Jane Eyre en başarılı olan romantik romanlar arasında listelenmektedir mi? Okur. Buradaki keywordlerden çokça ekmek yeriz bence biz. Çok önemli ipuçları var sonuçta şıklarda. Soru kökünde hiçbir ipucu olmasa da şıkların gücünü sakın unutmayın. Beşinci soru yine böyle bir cloze test edasıyla bize uygun olan edatları soruyor. Beşinci soru diyor ki which ones of the following can best fill in the first and second blanks in the text? Şurada bir tane boşluk, burada bir tane boşluk var. Bu boşluklara gelecek olan en uygun edatları bulmaya çalışacağız. Yine gramere gönderme yapıyoruz gördüğünüz gibi. Cloze testte de kelime, edat, phrasal verb ve gramer soruları geliyor. Okuma parçalarında son sorularda referans kelimelerden yavaş yavaş uzaklaştık. Bağlaç, edat, cümle zarfı gibi gramer yapılarını sormaya başladık ki ona da alışalım diye. Birinci soruyu çözmek için okumaya başlıyorum.
Sorunun şıklarındaki belli başlı kelimeler eğer parçada karşıma gelirse, bir çağrışım yaparsa duracağım ve doğruluğunu teyit edeceğim. Parçanın başı zaten bize biliyorsunuz ki background information vermek zorunda, değil mi? Jane Eyre ne? Bunu bilmemiz lazım ya. Bak söylüyor. Jane Eyre bir romandır diyor. Popüler bir kadın İngiliz yazar tarafından yazılmıştır diyor. Bu yazarın adı da Charlotte Bronte'dir diyor ve bu kadın published the book, kitabını yayınladı diyor. Peki bunu nasıl yayınlamış? With her pen name, farklı bir ismiyle, takma bir ismiyle yayınlıyor ve Currer Bell ismini kullanıyor. In the first half of the 19th century, 19. yüzyılın ilk yarısında Currer Bell adlı takma ismiyle Charlotte Bronte kitabını yayınlıyor. Peki ben bunu okudum. Different name diyen bir şık vardı. Hangisiydi? Ceyhan'a gel bak. The author of Jane Eyre, Jane Eyre'ın yazarı olan Charlotte Bronte farklı bir isim kullanmayı tercih etti. Neyin yerine? Instead of the real one. Bu bilgi true information. Ceyhan doğru cevap gelecek. A ne demişti? Currer Bell'in otobiyografisiydi. Bu da onun hayat hikayesini veriyor diyor. Öyle bir şey var mı canım? Otobiyografi kendi adına verdiği bir biyografi mi? Böyle bir şey okumadık. Not given ya da false diyebilirim. Parçayı akıttıkça karşıma bununla ilgili bir şey gelirse ve tedirgin hissedersem A'dan emin olmak için tekrar birin A'sına dönebiliriz arkadaşlar. B şıkkında da Amerika aslında Jane Eyre kitabının ilk kez popüler olduğu yerdi diyor. İlk yayınlandığı ve dünyaca popüler hale geldiği yer miydi? Henüz Amerika geçmediği için bilmiyoruz. Solid word'tür. Parçada gördüğümde zaten durup tekrar teyit edebilirim. Şu an için birinci soruya C diyoruz. Bakın birinci sorunun B şıkkında geçen Amerika ifadesi birazdan okuyacağım cümlede geçiyor ama bilgi farklı gelecek arkadaşlar. The novel was published and distributed. Roman yayınlandı ve dağıtılmaya başladı Amerika'da before very long, çok geçmeden diyor. Demek ki aslında Amerika şu yer değildi. Şıkka bakıyorum tekrar. Where the world popular book Jane Eyre Bronte was first published. İlk yayınlandığı yer orası değildi. Çok geçmeden orada yayınlandı ve dağıtıldı demesi oranın ilk olduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla birinci sorunun B şıkkını hakikaten çürütmüş olduk ve C'nin doğruluğunu bir tık daha sağlamlaştırmış olduk. Okumaya devam. The plot follows the experiences of the heroine. Kahramanımızın, hero erkekler için, heroine kadınlar için kullanılıyor. Kahramanımızın tecrübelerini takip ediyordu ve kahramanımızın ismi neydi? Jane Eyre. Ha, romanda geçen kadın karakter ve kahraman, baş kahraman Jane Eyre'mış ve romanda onun ismiyle çıkmış zaten, değil mi? Onun hayat hikayesini, tecrübesini anlatıyor. Her growth to adulthood, yetişkinliğe doğru giden büyüme sürecini anlatıyor. Ve her love for Mr. Rochester ve Bay Rochester'a olan aşkını anlatıyor. The life story of Jane Eyre ve Jane Eyre'ın hayat hikayesi is narrated in distinct stages. Farklı aşamalarda, farklı evrelerle ele alınıyor, anlatılıyor diyor.
These stages ve bu aşamaları okumayı bekliyorum ben artık zaten, değil mi? 1. Jane's Childhood at Gateshead Hall. Birincisi Jane'in geçirdiği çocukluk dönemi, Gateshead Hall denilen yerde geçirdiği. Where ki burada she is emotionally and physically abused by her aunt and cousins. Fiziksel ve duygusal açıdan teyzesi ve kuzenleri tarafından istismar edildiği, iteklendiği, ittirildiği, kaktırıldığı bir çocukluk dönemi varmış. Sonra her education at Lowood School, Lowood okulda geçen eğitim süreci ki orada where she gains friends and role models, arkadaşlar ve rol modeller edindiği bir yer orası onun için. Hem de despite experiencing unpleasant experiences, nahoş olan şeyleri başından geçirmiş ve deneyimlemiş olmasına rağmen. Ve üçüncü aşama her time as governess. Governess mürebbiye demek arkadaşlar. Mürebbiye olarak Thornfield Hall'da geçirdiği bir dönem var. Bu da üçüncü aşaması hayat hikayesinin ve burada where she falls in love, aşka düşüyor, aşık oluyor. With her mysterious employer, gizemli olan patronu, işverenine aşık oluyor. Edward Fairfax Rochester and her marriage ve devamında da evliliğinden bahsediyor. Peki. The novel provides perspectives. Bu roman bize perspektifler, bakış açıları sağlıyor. On a number of important social issues, önemli olan fazla sayıda sosyal meseleyle ilgili bakış açısı sağlıyor veya fikirlerle ilgili ki many of which are of critical status. Bunların büyük bir kısmı da çok kritik meseleler, kritik durumda olan meseleler diyor. Charlotte Bronte managed to revolutionize prose fiction in her book. Ve Charlotte Bronte, yani Jane Eyre kitabının yazarı devrim niteliğinde işlere imza atıyor, başarıyor. Neyi? Nesir demek prose arkadaşlar, düz yazı. Düz yazıyla kurguladığı, anlatımla kurguladığı kitabıyla bir devrim yaratmayı başarıyor. By being the first author ve ilk yazar olarak to focus on its protagonist's moral and spiritual development ve bunu yaparken neyin ilk yazarı oluyor? Baş kahramanın ahlaki ve ruhani gelişimine odaklanmayı başaran ilk yazar oluyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Through an intimate first person narrative. İlk kişi ağzıyla anlatarak, sıcak ve samimi bir şekilde tecrübelerini anlatarak karakterinin, baş kahramanının ahlaki ve ruhani gelişimine odaklanan ilk karakter olarak Charlotte Bronte düz yazıyla anlatımda, kurguda, kitabında bir devrime yol açıyor aslında. Ve in this style, ve bu stilin içinde eylemler ve olaylar can be enriched, zenginleştirilebiliyor by a psychological intensity, psikolojik bir derinlik tarafından da bu hikaye daha da zenginleştirilebiliyor diyor. Since the publication of Jane Eyre, Jane Eyre kitabının yayımlanmasından beri Bronte has been called the first historian of man's own private consciousness. Bronte has been called, adlandırılmıştır.
The first historian, ilk tarihçi olarak, peki neyin? Man's own private consciousness. Bir erkeğin kendiyle ilgili özel olan, şahsi olan, kendine ait olan bilinciyle ilgili, bilinç haliyle ilgili tarihçi olarak adlandırılmış ve she is widely accepted. Geniş kapsamlı olarak da kabul bulmuş as the literary ancestors, atası olarak, kimin? Edebi atası. Like Proust and Joyce, Joyce ve Proust gibi yazarların da edebi atası olarak kabul görmüş. Nokta nokta, oraya bir edat koyacağız. Literary circle, edebi dairenin içinde, edebi camianın içinde Proust ve Joyce gibi yazarların da edebi atası olarak geniş kapsamlı bir şekilde Charlotte Bronte kabul edilmektedir diyor. Peki hadi gelin burada bir bırakalım. Fazla bilgide de boğulmayalım. Bir şıklara bakalım. Belki bir şeyleri tırtıklayabiliriz. A şıkkı ne diyordu? It is clearly mentioned. Soruyu da unutmayalım. Açıkça ifade edilmektedir ki different stages of life of the heroine are covered in the book. Evet, biz zaten bunu okuduk. Değil mi? Üç tane aşaması var demişti. Şurada farklı bir renge geçeyim. Evet, baksanıza. Şurada onun hayat hikayesi distinct stages'larla, farklı farklı aşamalarla ele alınmıştır diyor. Bir çocukluk dönemi vardı, iki eğitim aldığı dönem vardı ve üçüncüsü de mürebbiye olarak çalıştığı ve aşık olduğu dönem vardı. Evet, biz Jane Eyre'ın hayat hikayesinin farklı evrelerini kitapta okuduk mu? Okuduk. Yani A, true information. B ne diyor? Jane Eyre eleştirilmektedir farklı stili ve kelime ve ifade seçimlerinden dolayı. Böyle bir şey henüz okumadık, bilmiyoruz. O yüzden şimdilik bunu çekiyorum kenara. A daha doğru. Ceyhan, sosyal meseleler zamanın büyük ölçüde Jane Eyre'ın yaşam şeklini etkiledi. Sosyal meseleler Jane Eyre'ın yaşam şeklini etkiledi mi? Büyük ölçüde mi etkiledi? Henüz bununla ilgili bir şey bilmiyorum. En azından buraya kadar okumadım. Ama A'yı okudum arkadaşlar. İkinci soruya A diyelim. Üçüncü soruya geldik. Tekrar hatırlatıyorum. Üçüncü soru ne diyordu? The author wrote the passage to inform the readers about the fact that. Yazar parçayı okuyucuları aşağıdaki hangi gerçekle ilgili bilgilendirmek için yazdı? Şimdi bitirdiğim paragraflara tik koydum kırmızıyla ama ikinci paragrafın highlightladığım, sarıyla çizdiğim kısmı var ya, önemli bir bilgiydi. Bak, Charlotte Bronte bir devrime yol açmıştı. Düz yazı kurgusuyla kitabını yazan ve ilk yazar olan ne yapma konusunda baş kahramanımızın ahlaki ve ruhani gelişimini son derece sevecen, samimi bir ilk kişi diliyle anlattı. Yani ilk ağızdan anlattı. Kahraman kendi başından geçen olayları, ruhani ve ahlaki gelişimini ilk ağızdan anlatıyor ve bu da bir devrim yaratıyor aslında, değil mi? Peki üçüncü soruda buna benzeyen bir şey var aslında. A'ya baksanıza. The The style of narrating of Jane Eyre was affected by the period's great works of literature. Hayır, tam tersine Jane Eyre aslında ne yaptı romanla? Revolutionize, bir devrime yol açtı. Dolayısıyla Jane Eyre'daki anlatım şekli dönemin büyük eserlerinden etkilendi bilgisi yanlış. Kendisi yeni bir çığır açmıştı. B. The protagonist in Jane Eyre, yani baş kahramanımız Jane Eyre romanında hikayeyi anlatan kişidir. Kendi başından geçenleri anlatan kişidir. Evet, bu doğru cevap arkadaşlar. İlk ağızdan dinliyoruz ya zaten. First person narrative ne demek? Bundan bahsediyor işte. İlk ağızdan samimi bir dille kendi başından geçen hikayeyi, kendi gelişim sürecini anlatıyor. O yüzden zaten bu roman özel bir romandı aslında. Üçüncü soru B olacak. C'ye de yine bakalım. Baş kahramanımızın psikolojisi olumlu ya da olumsuz bir şekilde tecrübelerinden etkilenmemiştir diyor. Valla bir etkilenme durumu var. Negatif olaylar yaşamış. Bakın, abuse edilmiş. Rol modeller var. Arkadaşlar kazanıyor ama nahoş tecrübeler yaşıyor. Sonra bir evlilik yaşıyor. Aşık oluyor işverenine, Rochester'a gibi bir durum var. Negatif etkilenip etkilenmediğiyle ilgili bir şeyler okudum. Ama not dersen biraz fazla iddialı olmuyor mu? Bursa her türlü diğer şıklara nazaran daha doğru bir şey söylemiş oluyor. Üçüncü soruda doğru cevabımız B şıkkıydı. Dördüncü soru yine genel bir soruydu ve parçada ifade edilmektedir ki diyordu sadece. Bu arada yine okuduğum iki paragrafı tikledim. Okumadığım son paragrafı okuyacağım. Ondan sonra şıklara true false yapmak için çıkacağım. Diyor ki The novel Jane Eyre. Jane Eyre romanı, çok sevdiğim bir encompass kelimesi var. Bunu bir çalışın olur mu arkadaşlar? Tam bir sınav kelimesidir. Kapsamaktadır diyor. İçermektedir, ele almaktadır. Include gibi düşünebilirsin. Consist of gibi düşünebilirsin. Böyle kucak açıyor, kaplıyor gibi düşün. Önemli bence, bir bakın bu kelimeye. İşte Jane Eyre romanı kapsıyor. Neyi? Elements of Social Criticism. Sosyal eleştirinin elementlerini içinde barındırıyor, kapsıyor ve bütün bu sosyal eleştirinin elementleri de based on a strong sense of religious morality. Güçlü bir dini ahlak değerleri algısına dayalı diyor. E zaten bunu okudu. Bak, social criticism, religious point of view, from diyerek based on'a gönderme yapıyor. Burası A'ya link attı aslında. Yine de bir bitirelim, devam edelim, hadi gel. Ve devamında nokta noktaya bir edat koyduğumuzu düşün. Özünde, merkezinde DDA takısı arıyoruz. It is considered by many to be ahead of its time. Zamanının çok çok ötesinde bir roman olarak birçok insan tarafından düşünülmektedir. Thanks to the heroine's individualistic character. Bireyselci olan Karakterinden dolayı baş kahramanımızın zamanının çok ötesinde bir roman olarak görülüyor. Also the way the novel approaches the topics. Aynı zamanda konulara yaklaşım şekli bakımından zamanın çok ötesinde. Ne gibi konular? İşte sınıflar, sosyal sınıflar gibi, aşk meselesi gibi, ilişkiler gibi, religion, din gibi ve the social status of a woman, kadının sosyal statüsü gibi önemli konulara yaklaşımı bakımından ve bireyselci karakterinden dolayı baş kahramanımızın birçoğu tarafından zamanının çok ötesinde bir roman olarak kabul edilmektedir diyor. Ve son cümle, it is accepted as one of the most famous romance novels dedi. En ünlü olan romantik romanlardan bir tanesi olarak da kabul ediliyor diyor. A şıkkına tekrar bak. The author expresses social criticism. Yazar sosyal criticism, sosyal eleştiri meselesini dini bir bakış açısı ve dini bir perspektiften ele alıyor bilgisi. Dördüncü soruda bizi burada A'ya götürüyor. Bakın, yaptığım işaretimi de oraya koydum. B şıkkı, the details of the heroine's religious and spiritual character are clearly given in the book. Bilmiyoruz. Baş kahramanımızın dini ve ruhani karakterinin detayları çok açık bir şekilde parçada verildi mi bilmiyoruz. Olabilir ama okumadığımız için clearly kelimesi biraz kafa karıştırıyor. Yani riskli olur buna gidersem. Ceyhan, Jane Eyre is listed among successful romance novels. Bak, buraya kadar şurasıyla çok güzel örtüşüyordu aslında. Son cümle bunu diyordu ama despite its unfamiliar narrative style, sıra dışı olan anlatım tarzına rağmen mi başarılı olan romanlar içerisinde, yoksa başka meseleleri cesur bir şekilde ele aldığı için mi? Yani son satırlarda biliyorsun ki konulara yaklaşımı bakımından ele almıştık ve başarılı bulmuştuk. Dolayısıyla bu soruda isterseniz çok da yoruma girmeyelim, bir risk almış oluyoruz diye düşünüyorum ve seçimimi A şıkkından yana kullanıyorum. Son paragrafı da okuduktan sonra eleme yöntemiyle Bursa ve Ceyhan'ı false olarak işaretledim. A'nın daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Cevap A'ydı. Ve geldik 5. soruya. Edatlarla aranız nasıl bilmiyorum. Kalıp edatları var burada. Anlam edatı olan da var. Bunları arkadaşlar okuma parçalarının içinde sorgularsanız, ele almaya çalışırsanız çok daha sağlıklı olur. Edatlar zordur. Gramerde bir konu başlığı genelde vermiyoruz. Listeler verilir. Kalıp edatı olanlar da çalışır. İsmin yanına hangi edat geliyor? Sıfatın, fiilin gibi durumlar var elbette ama özellikle ÖSYM'nin sınavlarda sorduğu edat kurgularına, cümleleri listeleyerek onlara bir özel notlar ve defter tutarak çalışma yapmak bana daha sağlıklı gibi geliyor. Çünkü bu sorunun cevabındaki iki edat da benzer şekillerde, benzer kullanımlarda soruldu daha önce. Bunu bilen için çok kolay aslında. Şimdi ilk boşluğumuz she is widely accepted as the literary ancestor.
Charlotte Bronte geniş kapsamlı bir şekilde kabul edilmektedir. Ne olarak? Edebi atası olarak yazarların, kim gibi yazarlar? Proust ve Joyce gibi yazarların edebi atası olarak geniş kapsamlı bir şekilde Charlotte Bronte kabul edilmektedir diyor. Peki bu kişiler nerede yer alıyor? Hem Charlotte Bronte, hem Proust, hem de Joyce edebi camianın içinde ve aslında Bronte onlarla birlikte o camianın içinde. Within çok önemli bir edattır. Çok severim. Biraz anlam edatıdır. Within the borders, within the boundaries diye çok geldiğini de söylerim. Sınırları içerisinde, çerçevesi içerisinde, burada da o edebi dairenin, çevrenin içerisinde yer alıyor ya camianın ya da işte orada anlamca within'e bir link atmaya çalışıyorum. Yani hocam bu nereden kaynaklandı diyorsan biraz circle'dan kaynaklandı ama çok kalıp edatı gibi değil de anlam edatı gibi bu aslında. Ama ikinci taraf kalıpla da oluyor. DDA takısına ihtiyacım var. Hem de merkezinde, tam göbeğinde demek istiyoruz. İşte o zaman at its core, at the center anlamını vermiş oluyorsun aslında sen. O zaman doğru cevap zaten bilene kolay ama bilmeyen için de öğrenme zamanı. İkinci tarafa da bakıyorum. Roman. Hangi roman? Jane Eyre kapsamaktadır. Sosyal eleştirinin elementlerini ve bütün bunlar güçlü bir dini ahlak algısından temelini almaktadır. Özünde, merkezinde, tam göbeğinde demek için DDA'yı at'le veriyoruz arkadaşlar. At its core, at its center, at the center gibi kalıplara da bir bakın, sözlükten çalışın. Daha önce ÖSYM'de bunu sordu ve doğru cevap olarak çıktı, bilginiz olsun. Within her sınavda yine potansiyeldir, işimize yarayabilir. Bunlara çalışmanızda fayda var. 5. sorunun cevabı D şıkkıydı. Ve böylece güzel bir okuma parçasının daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın lütfen. Okumada uzman olmak istiyorum. ÖSYM okur yazar olmak istiyorum. Artık şu yds, YÖKDİL ve YDT'deki hedefime ulaşmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum diyorsanız da eğitim paketlerimizi incelemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.